Ayaz'la birlikte uyanık çekiyoruz.
Brawl Stars oynayacağız. Yani benim yaptığım harita çok güzel arkadaşlar.
Bak o değilmiş zaten iş. Bak bu.
Buk gibi.
Buk gibi. Paylar dedim Ayaz bulay datanı.
Derdim.
Tamam.
Ve maça başlıyoruz.
Ben kahve alıyor. Ben dükkanda
Ben senin yanında doğdum.
Geology
Ve yanımda Colt var. Aha, Colt ben öldürdüm.
Bak ben de iki tane insan öldürdüm yan yana.
Öldüm ben.
Evet, ben ölmedim. Ölmeyeceğim ben.
Optimal performance.
Öldün mü?
Evet. Sen kaçıncı oldun, ben kaçıncı oldum?
3. Ben hemen öldüm.
Ay ben Kar'la oynayacağım yine.
Tamam.
Çünkü Kar'la çok güçlüyüm. Videoda olduğumuzu bir anda unuttum.
The rocks speak to me.
Ankara'nın dağlarına büklüm büklüm yoluyum. Karl öl. Öl Karl.
Ya.
Öldün mü? Oley öldü. Oley öldü oley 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 oley.
Kararla kazanayım mı?
Bouldering boulders!
Booyah booyah.
Arkadaşlar zaten birazcık uzun sürmüş.
Da.
Bir tane daha iki olduğunda gidecek arkadaşlar. Ben gideceğim. Hadi bye.
Hazırım.
Demeyeceğim. Dedim.
İkimiz de karla oynuyoruz.
Bak yapayım mı adamı? Ben benim el koyayım.
Triangulation rocks the nation.
Ben ayağa koyayım. Güzel oldu. Bakın ben boyu öldürdüm. Lan! Lan! Biraz falan koyulmuş.
What?
What?
Yaptığın harita çok çirkin ya.
Yaptığın harita çok çirkin. Ay dolu. Niye? Benim daha güzeldi değil mi ya?
Evet.
Adam da alıyor. Hadi bir iki olalım. Kal gücü. Öl kal, öl. Kal öldürelim. Ben ayağım maalesef seni öldürüyorum bana. Ben alalım.
Ama tuttum sana.
Ama ne yapayım ya? Bak adamı öldürüyorum.
Tuttum sana. Ama öl, öl çabuk.
Adam öldü.
Öl.
Öldü.
I'm marauding!
Ama ben giderek öldüm.
Küstüm sana.
Küsme ya. Dinleştireceğim zaten daha yeni.
Böyle mi?
Evet, böyle daha güzel.
Hepsini açtım.
Ama bu doğru ya, bu doğru.
Olsun. Hepsi böyle mi? Açık mı şu an?
Açık açık. Ne kadar?
Bak böyle. Bak böyle.
Evet, açık açık.
I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar beni anladı.
Herkes
Geology rocks.
Hemen ölmek istemiyorum.
Ben kaçıyorum. İki kişi kalalım, öldüreceğim. Evet.
Aa, boss çıktı.
Yanıma geldi kaç. Aa, bu olmayacak. Öldü bak, öldü. Öldü ya. Bir de Bir de mavi bir tane karlı öldüm ya.
Aa, ben de.
Arkadaşlar yanlışlıkla dedim. Şimdi bay bay arkadaşlar.